Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça 6. kitap 3. kısım 17. üniteyi çalışıyorduk. Son kısmında yine alıştırmalarla devam ediyordu ve burada evet, el müfredatu vel istimalul lugavi diyor. Kelime ve lügat kullanımı ile ilgili alıştırmalar ve ilk alıştırmada ne diyecek? İştak min maddeti arafe el kelimatil münasibe ve emle biha el feragat. Evet, şu arafe kökünden uygun kelimelerle boşlukları doldur diyor. Mesela burada Asımetel Memleketil Arabiye Suudiye, yani Suudi Arabistan'ın başkentini ne yapıyor musun diyeceğiz. Tearifu, evet, biliyor musun? Buraya bakın, tearifu getirdik. Bu kökten, ARF kökünden. Yine hâzâ raculun, bu adam fil medineti külliha, bütün şehirde mesela bilinir. Yu'rafu, bunu meçhul olarak böyle söyleyebiliriz. Bu adam bilinir. Teal, gel. Burada mesela ne diyor? Bir sadiki emin. Teal tearref mesela, gel tanış. Burada tearref de bu kökten. Yine tearref de diyebiliriz. Utlub ma dumte hayyen. Utlub marifeten, yani yaşadığın sürece ne yap? Marifet iste. Yani bilgi iste. Tukimu vizaretul mearif. Evet, burada da Eğitim Bakanlığı için böyle bir tabir kullanılıyor. Mearif her yerde değil ama. Peki diğer mesela burada ise el emru bil ma'ruf, değil mi? Burada da marufu, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmekten bahsediliyor. Bunu da bil ma'rufi şeklinde söyledik. Diğer alıştırmaya bakalım. Vaddih, açıkla diyor. El farka beyne ma'nel kelimetilleti tahta hattun fi kulli mecmu'a. Evet, altında çizgi olanları biz tespit edelim. Mesela ya'tedilu ile ya şuradaki ya'tedilu. Birinci cümlede ya'tedilul musalli fi salatihi. Namaz kılan kimse namazında düzgün duruyor. Burada ise ya'tedilu taksu fir rabi. Yani ilkbaharda hava mutedil, ılık oluyor. Aradaki fark, birisi düzgün durmak, birisi yani itidal üzere durmak, birisi ise ılık olmak.
Burada ise inkata'a, evet ikisinde de aynı. Bakın burada da inkata'a var. İnkata'al hablu, burada birincisinde ip koptu. İkincisinde ise inkata'at ziyaretuhu li ummihi. Annesine ziyaretini kesti gibi, yani kesildi, inkata'at koptu ziyareti şeklinde bir farklılık var. Evet, burada bakın aradaki farkları inceledik. Diğer alıştırmada ise mâzâ yuridul katib, yazar diyor. Bir parça okumuştuk. Yazar şu ibarelerle ne kastediyor? Vada'at beyni ve beyneha hacizen. Kendisiyle onun arasına bir engel koydu. Yani onunla görüşmedi, bir araya gelmedi, aramadı, sormadı. Burada ise edaret, evet ne oldu? Edaret zahraha, sırtını çevirdi. Sırtını çevirdi, yani ibteadet, uzaklaştı, uzaklaştı, görüşmedi. Tenatheretil buyut fevkat tilal, evler tepeler üzerine yayılmıştı. Yani tepeler üzerine bina edilmişti. Kâne savtu yetereddedu beyne vaktin ve âhar. Ses gidip geliyordu. Burada ise yani ara ara sesler geliyordu gibi. Diğer alıştırmada ne diyor? İstamil, kullan el kelimatil atiye. Şu verilen kelimeleri fi cümelin müfidetin bihaysu yettadihul farka beynehuma, aralarındaki farkı açıklayarak diyor. Garibun, bu garip nedir? Yabancı, ecnebiyun. Garibun ise yakın. Yani bu nedir? Bu dena, yakınlık anlatıyor. Yeskunu, yaişu. Yeskunu bir yerde yukimu, ikamet etmek. Yaişu ise orada yaşamak. Yani yuhyi de diyebiliriz. Hecere, hacere. Evet, bu hecere terk etti. Bu ise hicret etti gibi bir manada var. Fehime anladı, efheme anlattı gibi bir mana var. Tabir, evet tabirle ilgili alıştırmalar. Ne diyor? Lehhis, özetle. İhdel fikarat elleti veradet fin nassi sabik ve üslubik. Kendi üslubunla metindeki bir paragrafı özetle diyor. İstahricil efkâre reisiyete minel fıkratil ula. Birinci fikirden ana fikri çıkar birinci paragraftan. El efkârul atiye veradet fil fıkrati tasiye. Kum bi tevsiatiha. Onu ne yap diyor? Genişlet. Yani kaçıncı paragrafta? 9. paragrafta. Sümme abbir anha bi uslubike fi havale sittin kelime. Sonra 60 kelimeye yakın, 60 kelimeye yakın bir parça yaz diyor. Peki burada mesela o paragraftaki ana fikirleri vermiş veya bunlardan faydalan demiş. Avdetül ibni ma'a zevcetihi el ecnebiye, işte o oğlun işte yabancı eşiyle ne yapması? Dönmesi. Ez-zevcetu la yu'cibuha Hubbul ummi libniha, eşin işte kocasının annesine olan sevgisini beğenmemesi. Zevcetü la tetehaddesu ma'a ummi zevciha, kadının kocasının işte annesiyle konuşmaması. El hayatu tusbihu müstahileten beynel ümmi ve zevce. Evet, anne ile eş arasında hayatın artık imkansız hale gelmesi. El ümmü te'udu ila menziliha ve tetruku menzil ibniha. Annenin işte oğlunun evini terk etmesi, evine dönüp oğlunun evini terk etmesi. El ibnu yazuru ummehu fil eyyamil ula. Anne ilk başlarda, ilk günlerde işte ne yapıyor? Ziyaret ediyor oğul, anne değil de oğul annesini ziyaret ediyor. Sümme yenkatu an ziyaretiha, sonra ziyaretini kesiyor. El ibnu yuhaciru ma'a zevceti ila belediha. Oğul eşiyle beraber işte ülkesine göçüyor. Ahbarul ibni tenkatu an ümmihi. Evet, oğlun haberleri annesinden artık kesiliyor diyor. Karın burada ise fi ihtisar beyne, şunları kısa bir şekilde kıyasla diyor. Hayati tıfli ma'a valideyhi ev hayatihima ahadihima. İşte çocuğun annesiyle birlikte olan hayatı veya onlardan birinin diğeriyle olan hayatı. Yine burada kadail utleti fil rif ve em kadaiya fil asime. Kırsalda yani köyde geçirilen tatille başkentte geçirilen tatil. Ez-zevaç min ecnebiyetin emiz-zevaç min muvatine. Kendi ülkesinden birisiyle evlenmekle yabancı bir vatandaşla evlenmek, bunları kıyasla diyor. Burada ise diğer alıştırmada tehaddes, konuş, thumme mektub fi ahadil mevduat el atiye havaley mi'eteyn kelime. Yani şunlar hakkında diyor konuş ve 200 kelimeye yakın bir şey yaz diyor. Anne, kâle Resul sallallahu aleyhi ve sellem ebadul halal indallahi et-talak. Yani Allah-u Teala en sevmediği helal boşanmadır. Yine burada ise lahız ennas hubbel ümmi. Anne sevgisini diyor özetle. Kavaidun nahiv. Evet, nahiv kaidelerine geldik. Her bölümde sonunda bir de nahiv kaideleri veriyordu. Buradaki nahiv kaidesinde başlık mezidü sülasi, sülasi mezitler. Yani üç harf üzerine eklenenler. Evvelen ikra elle cümlelel atiye. Öncelikle şu cümleleri oku diyor. Aşağıda cümleler verecek. Haddese İsmail validehu bima ra'a. İsmail babasıyla işte kendi görüşünü konuştu. Burada haddese fiilini görüyoruz. Haddese fiili bakın ortadaki harf şeddeli gelmiş. Bu ne demek? Ortadaki harften bir daha eklenmiş buraya. Dolayısıyla bu mezid olmuş. Mezid neydi? Eklemeli, ziyadeli. Ne eklenmiş bu fiile? Ortadaki harfin aynısından bir daha eklenmiş. Bunun mazisi haddese, muzarisi yuhaddisu, mastarı tahdisendir. Burada ise şahede Hasanun, Hasan manzaran cemilen, güzel bir manzara gördü. Burada da şahede fiilini görüyoruz. Şahede fiili de 3 harf üzerine bakın burada elif eklenmiş. Buna da müfaale babı diyoruz. Şahede yuşahidu müşahedeten. Peki ehrecet talibül kitabı minel hakibe, çantasından kitabı çıkardı. Burada da ehrece fiilini görüyoruz. Bunun da başına hemze eklenmiş. Burada bakın hareketsiz bir elif eklenmişti. Burada ise başına hemze eklenmiş. Bu da hangi baptadır? İf'al babında ve dolayısıyla 4 harfli olmuş. Peki ehrece yuhricu ihracen. İkinci gruptaki fiiller, bakın bunlar neydi? Bir harf eklenenler. Burada ortadaki harflerden bir tane, buradaki ortaya elif, burada ise başa hemze eklenmiş. Şimdi iki harf eklenenler. İnkesere şebak, pencere kırıldı. Burada başa in eklenmiş. İki tane harf eklenmiş. Bunun kökü kesaraydı. İki harf eklenince 5 harfli olmuş. İnkesere yenkesiru inkisaren. Burada tehaddese, burada da bakın iki harf eklenmiş. Nedir onlar? İki arkadaş uzunca konuştu. Başa T eklenmiş. Bir de ortadaki harften bir daha eklenmiş. Peki burada ise ihdarratil eşcar, ağaçlar yeşillendi. Burada da başa bir hemze eklenmiş. Sonra buraya bu R'den bir daha eklenmiş. Yani ortadaki harften bir daha eklenmiş. Nereden anlıyoruz? Şeddeden anlıyoruz. Peki diğer örnek tekabelel ferikani, iki takım karşılaştı. Burada da başa T eklenmiş, bir de ortaya elif eklenmiş. Dolayısıyla iki harf eklenmiş burada. Yine iktarabel mesa'u, akşam yaklaştı derken burada da başa bir hemze eklenmiş. Ortaya da T eklenmiş. Peki üçüncü gruptaki fiillere bakalım. Bunlara üç harf eklenmiş. İstemte'a sadikani bi menazirit tabi'a. Evet, tabiatın manzarasıyla iki arkadaş keyif aldılar. İstemta'a, burada kökü meta'adır. Buna üç harf eklenmiş. Nedir o? İst. Hepsine ist eklenmiş. Bakın aşağıda da istevfara, burada da istefheme, hepsinde ist harfi eklenmiş. Demek ki bir harf eklenenler var. Onlara rübai diyoruz. İki harf eklenenler var. Bir de üç harf eklenenler var. Şimdi şerh diyecek, yani açıklama yapacak. El ef'alü leti tahtaha hattun fil mecmu'a A ef'alun thülâsiyyetun mezidetun bi harfin vahid. Yani bir harf eklenmiş fiile. Mesela fel fi'lu haddese fiili mezidun, bu ziyadelidir bir tad'if, yani şedde ile teşdidu ahadil huruf, yani harflerinden birinin şeddesiyle bir harf eklenmiş. Vel fi'lu şahede, Evet, şunu da parantez içine alabiliriz. Peki şahede fiili ise nedir? Mezidun bil elif. Elif ile ziyade olmuş. Vel fiilu ehrece mezidun bil hemze. O da hemze ile ziyade olmuş. Yani başına hemze eklenmiş. El ef'alü leti tahta hattun fil mecmu'a B. B'deki fiillerde ise bunlar da yine ef'alun sülâsiyetun mezidetun bi harfeyni. İki harfle ziyadelidir. Fel fi'lu inkesara. Mesela burada inkesara fiili mezidun bil hemze ve nun, hemze ve nunla ziyade edilmiş. Yine tehaddese fiili mezidun bit ta'i ve tad'if. Yani hem başa t eklenmiş hem şeddeli gelmiş. Vel fi'lu ihdarra ise bu da mezidun bil hemzeti ve tad'if. Evet, hemze ile ve şedde ile ziyade gelmiş. Tekabele fiili ise burada mezidun bit ta'i vel elif. Vel fi'lu iktaraba mezidun bil hemzeti ve ta. Bunda da hemze ve t eklenmiş. El ef'alü leti tahta hattun fil mecmu'a C. Cimde ise mezidetun bi selaseti ahruf. Evet, onda da 3 harf eklenmiş. Nedir onlar? El hemze ve sin ve ta. Yani ist eklenmiş. El hulasa özet olarak ne diyor? El fi'lu thulasi imma mezidun bi harfin ev harfeyni ev selaseti ahrufin ya da 3 harfle ziyadelidir, eklemelidir. Ez ziyadetu bi harfin teşmilu et tad'if vel elif vel hemze. Yani bir harfin ziyadesiyle işte fazla olanlar bunlar ne içerirler? Teşmülü tad'if içerirler, şedde vel elif vel hemze içerirler. Ez ziyadetu bi harfeyni bu ise ne içerir? Teşmülü el hemze ve nun içerir. Veya el hemze ve tad'if eklenmiştir. Veya el hemzete ve ta eklenmiştir. Etta ve tad'if ve şedde, etta vel elif veya t ve elif eklenmiştir. Ez-ziyadetu bi selaseti ahruf. Evet, 3 harf eklenenler ise ne içerirler fazladan? Hemze, sin ve t içerirler. Şimdi alıştırmalar bununla ilgili. Cerridil ef'alel atiye min hurufi ziyade. Evet, bunları diyor şu aşağıdaki fiilleri eklenen harflerden soyutla. Yani eklenen harfleri ondan çıkar diyor. Mesela istekarra fiilinde şöyle baktığımız zaman bunun kökü nedir? Karra'dır. Değil mi? Karra. Peki şurada istehabbe bunun kökü ise Başına burada ne eklenmiş yine? İst eklenmiş. Bunun kökü habbedir. Peki burada ise irtecefe. Başına bir hemze eklenmiş. Bunun kökü recefedir normalde. Recefe. Burada ise tefettaha. Bunun kökü de fetahadır. Değil mi? Peki istesleme. Yine bunun kökü de selemedir. Peki ihtefeze. Burada da başta bir tane hemze eklenmiş ve bunun kökü de bakın hafazadır. Bir de ortaya T eklenmiş. Havvilil ef'alel mücerredete ila fi'lin mezidetin ve istamilha fi cümelin müfide. Evet, bunlara eklemeli yap diyor ve cümlede kullan diyor. Mesela evet, celese için ne diyebiliriz? Mesela eclese, değil mi? Bir harf ekledik. Eclesel müderris et tıfle. Müderris çocuğu oturttu. Burada bakın ne yaptık? Eclese diye fiili değiştirdik. Ekleme yaptık. Burada da nekale demiş. Bunu da nasıl yapabiliriz? Mesela intekale, değil mi? İntekalel mesela intekalel şöyle intekalet yapalım. İntekaletil asıma, yani başkent, başkent nereye taşındı? Asımetu ila mekaniha, mekanihel cedid. Yeni yerine taşındı. El cedide. Peki diğer örnekte ise burada ade fiilini görüyoruz. Ade neydi? Döndü demekti. Biz bunu döndürdü diyelim. Geri yerine döndürdü. Mesela eade, değil mi? Eade, evet, eadet tilmiz. Öğrenci ne yaptı? Öğrenci kitabı evet tilmiz, evet, el kitabe, herhangi bir kitap ama kitabe nereye verdi? İlel mektebe, kütüphaneye geri iade etti. Bakın Türkçe'de de kullanıyoruz bunu. Diğeri ise bakın eade yaptık. Ortasına bir tane elif ekledik. Diğeri ise hedeme. Hedeme yıktı. Mesela in hedeme dersek yıkıldı olur. İn hedemel bina'u. Bina yıkıldı mesela. İn hedeme yaptık. Ekleme yaptık yani. Burada ise gafera diyoruz. Buraya da mesela ne diyebiliriz? Estağfirullah. Bakın estağfiru, ben ne yapıyorum? İşte istiğfar da bulunuyorum. Yani bağışlanma diliyorum şeklinde. Estağfirullah'e.
Ve burada ise zekera demiş. Zekera ne diyebiliriz? Nüzakiru mesela. Nüzakiru ne yapmak? Müzakere etmek, çalışmak. Durusena derslerimizi çalışıyoruz. Burada da zakera derken ortasına bakın bir elif eklemişiz. İstagfere'de ne ekledik? İst ekledik başına. Estağfiru bunun muzarisidir. Burada ise ic'alil ef'alelleti beynel kavseyn mezideten bil hurufil mu'tat thumme emle biha el fera kema fil misal. Verilen kelimelerle ne yap diyor? Bu fiilleri sülasi mezit yap. Yani eklemeli yap. Sonra boşlukları doldur. Er-racul aduvehu ne yapmış burada? Elif eklemiş. El nereye? Katele. Katele. Bakın katele yapmış. Katele racul aduvehu. Adam düşmanıyla ne yaptı? Savaştı gibi. Burada da mesela nehi kelimesine hemze ve t ekle diyor. Hemze ve t eklersek inteha olur. Değil mi? Şuraya mesela inteha yazalım. İnteha değil mi? İnteha. Ne oldu? Ders saat 1'de bitti oldu. Burada ise kadime tadif ekle diyor. Evet, çocuğuna baba hediye takdim etti. Yani kaddeme diyeceğiz. Kaddeme. Ne yaptık? Şedde ekledik. Tadif ne demekti? Şedde demekti. Burada ise hadara el hemze. Yani buna hemze ekle diyor. Peki ne diyeceğiz? Ahdara. Ahdara olursa ne olur? Getirdi. Yani Ahmet kitabı getirdi. Evet, burada da başa hemze ekledik. Burada ise ne diyor? Kableye hemze, sin ve ta ekle. O zaman ne olur? Adem validetehu istekbele olur. İstekbele. Adem annesini ne yaptı? Karşıladı. İstekbele. Burada ise hezemeye hemze ve nun ekle. İnhezeme. İnhezeme yenildi yani. Hezimete uğradı. İnhezeme. Şöyle. İnhezeme. Peki burada ise ne var? İlim kelimesine şedde ekle diyor. Ömer el arabiyete lit telamiz. O zaman alleme diyeceğiz değil mi? Alleme öğretti yani. Alleme öğretti. Ömer Arapçayı öğrencilere öğretti. Peki bakın burada ne yapmışız? Bu neha fiiline bunları eklemişiz diğer fiillere. Zin el ef'alel atiye.
Şu verilen fiilleri kalıbını söyle diyor. Mesela tenasera bu hangi kalıpta gelmiş? Tefaül kalıbında gelmiş. Yani biz şöyle tefaale diye söyleyebiliriz. Tefaale. Peki bu hangi kalıpta gelmiş? Bu da tef'il kalıbında gelmiş. Tef'il. Buna mastarını söyledik. Tef'il. Yukarıdaki de mastar olarak okunabilir. Peki inşagale bu da infial babında gelmiş. İnfial değil mi? Peki bu diğeri intazara bu da nazara olduğuna göre iftial babında gelmiş. Bunun kökü nazaradır. İftial dedik. Şöyle düzeltelim. İftial. Peki diğeri isteenefe. İsteenefe. Bunun kökü de enefe. Bu da istifal babında gelmiş. İstifal değil mi? İstifal şöyle. Peki bu istiadde bu da aynı. Bu da istifal babında gelmiş. Peki burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer üniteyle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.